Selam arkadaşlar, ben Baby miydi adı neydi unuttum da Baby ile yarışma yapacağız, araba yarışması. Dur şuraya. Y I geç. Heh. Ben buraya geçeceğim, sen oraya geç. Heh. İlk önce arabayı yapmak için her zamanki tekerleklerden başlayalım değil mi? Tekerlekleri koyalım. 2 dakika süremiz var. Zaten yukarıda belli. Tamam. Kopya çekme lan. Bu traktör de ayı gibi buraya nasıl geldi? Tamam. Şimdi şöyle yerleştirelim. Nerede? Nerede bu? İşte tahta. Tahtadan araba mı yapıyoruz? Aldım. Tahtamı aldım. Beni neden kopya çıkıyor baby? Çıkma bebe. Dur lan. Dur lan, düştüm. Bu teker düzgün olmamış. Araba patladı. Bir şey olmaz o kadar da. Oradan kafam çıkabilir. Neden seversen şunları. 2 dakika çok hızlı gitti. Düştüm. Nerede da yapardım da süre az. Süremiz az süre. Neyse. Dedim ben kilo vereceğim. 3 kere vereceğim. 4 kere vereceğim. Çiftlik gibi olacağım. Veremedim. Of, bir saat önce gitti şimdi. Bebe ne yapıyor bebe? Baby ne yapıyor?
Sen taştan <laughs> araba yapıyorsun, ben tahtadan. Benimki eski model. Eski meh kalmış. Azıcık az kısaltmışız hala. Şunu patlat. Çok gerçekçi lan patlatma sesi. Doğru. Hı. Kopya mı çekiyorsun lan? Neyse. Hayat güzel devam ediyor. Araba eşek gibi oldu. Güzelim. Güzelim. Dur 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 dur. Ağacı nasıl çok oldu? Ağaç git. Hayat güzel devam ediyor. Aşk yaşanıyor. Güzelim. Kapının içine soktuk taşı. Hem taştan hem mermerden ev yaptık. Sen nasıl araba yapıyorsun baby? Benim arabamda saçma güzelim. Düştüm yine. Çıkamıyorum. Çıktım lan. Benim araba eskimek değil de nasıl diyeceğim galiba. Ay ne güzel bu araba. Benim arabamın hiç fena. Öyle arabam taş devrinden kalma araba yapıyoruz. Toros 93 model. Taş devrinden kalma. En güzel bu arabalar. Çıkamıyorum lan, sıkıştım. Aha. Araba bu taştan karışık bir şey yapıyor. Baby çok güzel yapıyor. Birazcık taş. Benimki de bu taştan. Mermerle tahtadan araba yapıyoruz. Ev kapısını da söktük. Benim ev uzaya gidecek. Ben ne bileyim araba. Çıktım. Düşeceğim. Ana Mahmut nereye gitti? Baby pop.
Bakmıyorum ki. Ama şuraya tamam yazsın. Tamam. Bence seninki taş devrinden kalma biraz. Benimki birazcık daha taş devri. Bu ne ya? Bu ne? Ben daha güzel araba yapıyordum da aha. Süre az oldu onda. Bu buradan gideceğim. Benimki güzel gibi. Bence taş devri yani güzel gidiyor yine de bakmayın. Benim öyle dediğime bakmayın. Çıktım. Bu ne lan? Bunları güzel tek. Ay hayat güzel devam ediyor. Ay şişane ya güzelim güzelim. Benim adım karaktersiz Mahmut. Şu televizyonu da açık galiba. Ay şişanın. Aha yine birisi arıyor. Ali. Anneannem saman topluyor. Bitmedi ya. Yeni biçtiler. Annem ben köydeyim ki. Hı hı. Hı hı. Evet benim o. Onlar dört bir tane tarlası kaldı. Birazdan gelirler. Tamam. Görüşürüz.
Onları devre dışı bırakmamız gerekiyor.
Çıkabiliyor mu?
Yok artık başka çare kalmadı.
Oyun
Koruya koruya karşıya geçti.
donup duruyor. Ben 2 dakikaya geliyorum.
Dostum, madem duvarı durdurabiliyordun neden daha önce yapmadın? Sıra daha bana. Ben burayı çok sevdim dostum. Baksana Zetta da bir yere gidemiyor.
Of, kaydet.
Mahsur kalacağız be. Yerdeki o güzelim
Arkadaşlar, videoda bir sıkıntı çıktı. Atıp atıp durdu. Allah! Video
Yeryüzünde kadar yalnız.
atı atı verdi. Attı attı durdu. Galiba ne içeceğiz?
Bir dakika, biz bile yapamayacağız ki bu duvarlar yüzünden ha.
Bilmiyorum.
Evet. Bir fikri olan var mı?
Gel lan buraya, kapatmadık videoyu daha.
Resmen yüksek yüksek tepeden
Ya Rabbi, hepiniz çıktınız. Aha aha.
Yakışıklılığım bu
Ben o videodaki kişiyi istiyorum be. Siz şuraya bakmayın en iyisi meşaz yerine. Ben burada kapatıyorum. Hadi bay bay. Bay bay da baby. Bir de abone olmayı unutmayın.